Selamlar YouTube, ben Yunus, bugün sizinle KralCraft'ın sonunda ordumuzu kuracağımız bir bölümüyle karşınızdayım canlar. Şimdi ordu kurmadan önce canlar lütfen bu videoyu şöyle güzelinden üç bin like üstü atmayı unutmayın. Çünkü biliyorsunuz üç bin like üstünde yeni bir bölüm yayında olacak. Haberiniz olsun efendim. Şimdi canlar, ordumuzu kurmak için gerekli malzemeleri aldım. Ama şöyle bir sıkıntı var. Ordular bizi yürüyerek takip ediyor. Işınlanmıyorlar Yusuf Emir.
Nasıl?
Dümdüz ışınlanmıyorlar. Ben de bir yolunu buldum. Gel. Gel gel.
Dur hemen şunları bırakayım. Ne buldunuz bakalım?
Envanterine köylü alacaksın.
E,
Fethedeceğimiz yere envanterdeki köylülerle gideceğiz.
Köyler mi benim askerim oluyor yani?
Evet. beş tane falan recruit table'ım var. Cana bunun bir tanesi yetiyor olması lazım. Ben garanti olsun diye bol bol aldım. Şimdi bize Yusuf Emir, öncelikle ordumuz için bir kılıç lazım. Bakalım demirden yapılabilecek en iyi kılıç hangisi olur? Iron Greatsword sekiz vuruyor. Katalizör falan filan. Claymore. Yavaş vururlar ama vurduğumu da oturturlar. Zırhlarını demir zırh yapacağım zaten. Hı, Iron Flail on buçuk vuruyor. on buçuk vuran bir kılıç iyi olur bence Hüseyin.
İyi, o on buçuk.
on buçuk çok iyi ama deri lazım.
Benim kılıç dokuz vuruyor. Nasıl bir kılıç o ya?
Demi, de, deri lazım, deri.
Dur ben deri toplayayım o zaman ama looting'im yok ama olsun, ne yapayım şimdi.
Sen deri topla, hiç olmazsa bir altı tane deri topla. Ben de canlar o sırada kılıcın diğer malzemelerini yapayım. Bunları şimdi zırh yapacağız. Bunlar deri zırhla geliyor. Şimdi dört tane asker yeter bence Hüseyin Emir zindana giderken.
Ya abicim Pillager sen ne arıyorsun burada ya? Öl bakayım.
Gene mi?
Ha, dört tane asker mi dedin?
dört tane asker yeter bence. O yüzden dört tane göğüslük, dört tane de pantolon yapıyorum.
Ya olmadı olmadı altınlardan yap ya. O kadar çok fazla altın var.
Altın korumuyor ki.
E, olsun yine adam üç beş bir şey korur. beş tane var bende, bir tane daha mı lazım? Zırh.
Ee, bir tane daha lazım. Evet.
Tamam.
Şimdi canlar şu çelikten yapmam gerekiyor hemen. Hop. Tık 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 tık. Hop. Ben yanlış mı yaptım? Aa, çelik üretmem lazım. Çeliği nasıl üretiyorum? Demiri ısıtmam.
Ah demir, deri.
Şaka. Şaka. Demiri ısıtmamız gerekiyor. Bir dakika.
Ee, demir, demir, demir yetersizse ben demir toplayayım.
Blast Furnace'a ihtiyacımız var.
Hemen iki saniyede.
Yo, Blast Furnace'a ihtiyacımız var. Onun için taşları iki defa ısıtmam lazım.
Allah Allah ya, ben çok fazla demir topladım diye hatırlıyorum. Niye bu kadar az?
Biz oğlum biz Infested Cobblestone'ları nereden bulduk?
Nelere?
Oğlum bende demirler.
Ha, sen, sen de mi? Tamam. Çünkü ben bayağı to-, bayağı topladım çünkü madende, e, çaktırmadan kırdım bir sürü demir.
Bende bende. Yok yok bende bende. Ee, aa burada deri varmış. Hop hop.
Burada niye silverfish'ler var ya? Aa, bu taşların çoğu silverfish'miş.
Bir şey diyeceğim. Evde de şey var. Ee, nasıl derler?
Bak bu da silverfish, şaka mı? Oğlum hepsi mi?
Infested.
Oğlum ne oluyor? Hepsi bunların.
Evet evet kırdım ben şunları, tamam. Evde Infested Cobblestone falan var. Biz onları nereden bulduk?
Invested hangisi ya?
İşte Silverfish'ler için olan.
Ha.
Evde basbayağı onlar dolu.
Sandıktan falan çık.
Evet.
San-, sandıktan falan çık.
sekiz tane hop. Bir tane fırınımı aldım. Şimdi canım üç tanesi ısınacak. Bu ne? Oo, değişik tabancalar üretebiliyoruz ama tabii üretir miyiz bilmiyorum. A dur canlar. Evet. iki tane elmas lazım bunu yapmam için. Yusuf Emir, elmas lazım oğlum.
on beş tane var sandıkta.
Ben niye göremiyorum?
Heh tamam.
Orada işte.
İki elmas.
Hah.
Redstone'umuz bir tane. Evet.
Redstone var mıymış bizde ya? Varmış.
Yusuf Emir. Hop. Nasıl?
Ana taca bak.
Evet. Bunu alabilirsin. Öldürdüğün zaman ekstra level ve looting özelliği var bu şapkanın.
Taktım.
Şimdi canlar Blast Furnace'ımızı yapalım. Çelik üretmemiz gerekiyormuş ya. Ben yanlış biliyormuşum. Demirleri burada ısıtmamız lazım. Hop demirler. Oo bay... Oha, Blast Furnace bu kadar hızlı mı çalışıyormuş?
O kadar hızlıyım demek ki.
Baksana. Direkt dört tane ısıttı bile.
Geldim. O harbiden. Steel.
Sağlammış.
O ha bunu bunu ısıtınca sil mi oluyormuş? Oha.
Ya çelikten zırh falan da üretebiliriz istersen.
Dur.
Bakayım çelikten ne üretiliyor? Çelikten şövalye zırhı falan üretebiliyoruz. Ama bunların craft'ı biraz zor. Bunları biz bir tane e, envanter modu var. Onu yaptığım zaman uğraşırız. Şimdi bunu uğraşmak istemiyorum. Canlar sıkılmasın. Şimdi canlar şunları birleştirdik. Steel şu flail. Hop. Tam dört tane ürettim. Tamam. Yusuf Emir, bende üç tane köylü var. Bir tane normal köylü alabilir misin?
Normal.
Evet, normal bir köylü. Hani mesleği olmaması lazım. Şöyle canlar bunları atalım. Köylülere yemek de vermemiz gerekiyor.
O zaman ben bir köye gideyim.
Sen bir normal köylü çal oradan. Ben de canlara hemen köylere verebileceğim yemekleri bulayım. Tamam, bunları dörde bölsek ikişer ikişer. Şunları ısıtayım. Biraz da buradan yemek alsınlar. Oğlum orduya da yemek sıkıntı ya. Acaba meslek verdiğimiz, yani bu savaşçı olacak köylüleri de şey yapabiliyor muyuz? Envanter alabiliyor muyuz?
Ah.
Ver bakalım. Dört tane köylümüz oldu. Şimdi yemek eksik. Orduya yemek...
Bende on sekiz, on sekiz tane biftek varmış. on dokuz oldu. Ben o zaman şey bıraktım bıraktım şey.
Bana iki tane versene. Şey iki tane, evet iki tane vereceğim.
Ben o zaman inek keseyim biraz istersen.
Bence bir şey değil mi? Şu an yeter.
Yeter diyorsun, okey.
Yeter.
Ya da ona göre domuz da kesecektim de ikisinden biri artık.
Bize yemek lazım bu sefer de.
Bende ekmek var yirmi beş tane de o yeter mi bilmiyorum.
Ya burada şey yok mu ya bu köylerin kendi fırınlarından? Hızlı ısıt. Aa burada var, tamam. Smoker var Hüseyin gel. Bak Hüseyin bu smoker, bunu hiç kullanmıyoruz videolarda falan ama bu yemekleri daha hızlı ısıtır. Bak.
Tamam. Ee, aslında bir bak bir köy möy bir şey bulsaydık oradan bir buğday falan çalardık ya.
Fırsatımız olmadı ki ya. Aslında çalabileceğimiz bir yer var ama orası hala baskıncılarla mı kaplı orası?
Ne var burada? Low X.
Bir dur bakayım ben oraya geleyim hemen. Aa bura normal köylüler doluydu zaten burada ya. Yani canlar burada öyle epik köylerimiz yok. Full de çiçek dolu. Bu nasıl bir arı be? Arı deme. Aa dur oğlum ben yemek çal... Canlar. Aa sen gelebiliyor musun mesela? Shift sağ tık. Ana! Şaka. Sen benden misin normalde? Hüsam hatırlıyor musun? Bir ara ben bir tane köylü elde etmiştim. Hani benim elmas kılıcımı çalmıştı.
Aha.
Shift sağ tık yapınca o benimmiş zaten. Ondaki ona e, emir verebiliyormuşum.
Bence o senin değil de oğlum sana T P oldum yanlışlıkla ya.
Bir dakika. Hop. Şimdi şunu bir kır. Bu ne stick?
Ana.
Saman balyasına sök çökeceğim buradaki. Ben unuttum bunları. Yani burayı kullanmıyoruz ne de olsa canlar. Ben burayı çökerim. En doğal hakkım olduğunu düşünüyorum ya. Hop. Diğerleri çubuk bu arada. Çubuklara çökme.
Burada crafting table yok. Ben eve gideyim.
E tamam eve gidelim artık. Bitti işimiz. Yemek sıkıntımız da çözüldü. Tertemiz.
Tamam, elli altı tane benim ekmeğim var.
Hemen eve geri dönelim. Hüseyin uyuyalım. Sabah orduyla ilk savaşımıza gideriz. Hop.
Hemen bundan bir ekmek yapalım. Gel bakayım. Tamam. E, iki stek ekmeğim varsa etleri ben yerim. Kişi başı otuz iki tane ekmek var. Tamam.
Ben yattım.
Uyuyalım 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 uyuyalım. Canlar, gideceğimiz yer Yusuf Emir. Şu Mısır mezarına gidebiliriz. Gel bakalım geri. Tutankamon'un heykeli mi vardı, neyi vardı onun orada ya? Heh?
Dur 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 dur. Dur dur bak şimdi sana bir şey yapacağım ve aklın hayalin şaşacak.
Ne oldu? Sen yap, ben de kendime şu çelik flail'dan yapayım. on bir nokta yirmi sekiz vuruyor.
Tamam.
Bunun için canlar çubuk lazımdı.
Şimdi inşallah bulurum.
Bir tane bundan.
Şöyle bir şuraya bir gideyim. Hah.
Tamam, bir tane bundan üretebilirim.
Nerede bunlar?
Gel bakalım. Elmas kılıç yerine bunu kullanırım, daha mantıklı. Bakayım nasıl vuruyor. Ha, biraz yavaş ama iş yapar bence, evet. Ben dönüyor muyum o zaman şey e, elmas yerine şey tapınağın oraya.
Sen sen te, tapınağın oraya git, ben geri geleceğim hemen.
Ben tapınağa gidip askerlerimizi kurayım şimdiden canlar buraya. Şimdi canlar, asker kurmak için recruit table'ı koyuyorum ve köylüleri buna böyle veriyorum bak. Bak biri mesela meslek aldı hemen. Abi siz nereye gidiyorsunuz? Hepiniz asker olacaksınız. Hayır, öyle bir şey yok. Gel bakayım sen buraya. Sen de asker ol. Oğlum sen nereye gidiyorsun? Şşt, gel buraya. Hayda. Oğlum bunlar niye asker olmuyor? Bak mesela bu şu an bizim.
Al şunu.
Bir dakika. Elmas verdim. İşe yaramayacak biliyor musun bu süt?
Niye?
Emin ol yaramayacak.
Hay ya, boşuna yaptık ya.
E tamam yani. Gel bakayım.
O asker işte.
Asker de bunu komut veremiyorum işte. Heh, aferin sana.
Tam tek yedi.
Al mesleğini. Şimdi gel bakayım. Şunları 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 at. Tak tak. Hemen sana şu zırhları giydir. Eline silahını ver. Sen.
La diğerleri nereye gidiyorsunuz?
Oğlum gidiyor onlar ya. Bir tane askerimiz olacak cidden.
Bekle ya.
Getir onları. Bak ne yapıyor? Şerefsiz ya. Baltan var mı?
Var. Yokmuş.
Kırsana şunu. Bana efekt verdi.
Yokmuş. Süt iç.
Kır onu. Heh. Şimdi koy onu bir önce köylüyü. Gel bakayım. Birader.
Ya dayı dalga mı geçiyorsun? Al işte geç.
Ya hayır, orada ne var? Nereye gidiyor? Orada tarantula var ya. Bir tane daha koy köylüyü. Meslek alacaksınız arkadaş. Çalışacaksın. Oğlum hayır yani canlar şu an benim elimde olan bir... Aa, kırınca gidiyormuş bunlar. Dur bakayım, elmas versem. Birader koy be. Al şunu. Sen bizi takip eder misin mesela? Şöyle R'ye bastım.
E, tek yedim ya.
Follow me dedim. Şimdi geliyorsa bu gelecek sadece. Yapacak bir şey yok. Gel.
Tek askerle bir ordu yönetiyoruz.
Gel. Ya ordu dedik.
Ordu. Tek kişilik ordu bu.
Va Vallahi ordu kuracaktık. Düştüğümüz hallere bak. Aa, meşalem yok.
Öldüğüm iyi oldu. Ben bir e, meşale yapıp geleyim.
Sen bir meşale yap. Birader gelsene. Ya ordu kurduk, orduda zeka özürlüsü. <gasps> Aa, oğlum gel oraya, oradan nasıl çıkamıyorsun?
Kardeşim bu ordu öyle bir ordu ki. Şov yapıyor bu ordu.
Oğlum buradan gel. Gel buradan.
Şimdi gel al şunları.
Heh, geldi.
Ben de geldim. Al şunu. Allah, lava atıyordum az kalsın. Ee, şunu al. Şunu al.
Tamam beni dinle. Ee, tamam. Aşağı atla benimle. <laughs>
Çok iyi atladınız.
Planda yoktu. Bir şey diyeceğim. Nerede benim? Canlar, ben bu asker moduna hani küfür etmek istemiyorum sizin yanınızda ama yani tam küfür etmelik modmuş. Kusura bakmasın kimse. Yani ne beni takip ediyor ne bir şey yapıyor. Gelsin oğlum. Tepede bekliyor oğlum bizi.
Ya o bence sen Allah. Bence o sen gelecek geri gelecek. Şuraya şu iki şöyle iki tane döşeyim de şunlardan. Yavaş gelsinler.
Kırabildiklerimizi kıralım bari, hazır efekt yokken üstümde. Hayır oğlum, hayır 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 öleceğim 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 öleceğim.
Ne oluyor? Ne oluyor? Geldim geldim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Öleceğim.
Geldim, ölme.
Öldüm. Aa!
Al sen şunu, al, al gel. Al şu ikisini.
Meşalem yok mu?
Sen attın ya meşale.
Ver. Tamam.
Ya yine yavaşlık yedim ya. Var ya birkaç tane süt getirmek gerekiyormuş buraya.
Yok o yok aşağıda bir şey var. Yusuf Emir. Ee, bu.
Allah oğlum şey spawnları geldi.
Nerede çok alabilir misin onları? Ben dalıyorum, ben dalıyorum. Sen rahat ol. Çekil.
Sen tamam, sen tamam. Ben biraz geri çekildim. Sen çok ölme, arkadan arkadan vuruyor.
Çekil. Sen onu al.
Aldım.
Hadi. Sana gidiyor bunlar şu an. Yani orduyla gelecektik canlar.
Öldü mü?
Ordumuzu bir. Ordu beni hiç dinlemedi. İki.
Kardeşim o sen kim oluyorsun ki seni dinlesinler ya?
Oğlum ayıp ama ya. Yani ben kaç bölümdür diyorum canlar orada kuracağım, canlar orada kuracağım diye. Yani benim hype'ımın içine etti ama ya.
Buraya girdik zaten.
Burada bir tane çıkış olması lazım Yusuf Emir.
Şu mu?
Bakayım. Ora olabilir. Bir böyle yılan sesi falan geliyor.
Sen bir gel buraya. Evet, yılan sesi geliyor.
Ben ilerleyemiyorum bu arada.
Bunlar da hiç bitmiyor ki kardeşim, Allah Allah.
<laughs> Yusuf Emir tamam. Niye kapatıyorsun oğlum?
Tamam. Boş ver, oraya gitmeyelim.
Buradan geçebiliyoruz. Yusuf Emir.
Ha.
Bura timsah dolu.
Nasıl?
Vallahi timsah. Kaptı beni. Yusuf kaptı beni. Şş, ha!
Beni de kaptı, beni de kaptı, beni de kaptı.
Birader beni bir salın. Beni bir sal- Senin gibi timsahı da, seni ekleyen modu da, senin gibi şeyin de. Oğlum dalga mı geçiyorsunuz lan?
Oğlum bu ne böyle?
Aa! Oğlum hareket edemedim. Bu neydi şimdi? Hayatımın en garip dayağını yedim ya. Dur ben bulacağım orayı. Uzaktan uzaktan vuracağız onları o zaman.
Tamam tamam, ben ben kaçtım buradan, gel. Şurayı da kırdım, gel.
Şunu bir kırmam. Şunu ana bunu kıramazsam geçemem oradan. Hop hop. Yani bir şekilde kırmam. Ha tamam geçtim tamam.
Dayı bir gidin ya. Allah için gidin ya.
Oo.
Allah için gidin ya.
Bir şey diyeyim mi? Bir tuzağa denk geldim. Aşağısı full yılan kaynıyordu. Hiç ona bulaşmıyorum. Şurada ışıklandıralım.
Kafayı sıyıracağım. on tane zombi nasıl öldüreyim ya? Bir de yavaş şeyle.
Dur dur.
Saçma sapan iş yapıyorsunuz ya.
O ne, örümcek mi o?
Allah ben kaçar. Ben kaçar arkamızda.
Halletsen onu. Tam buradan geçiyoruz.
Tamam, zümrüt aldım. Hayır bari spawn olmayı kesseniz keşke ya.
Aha! Hüseyin bir yer buldum, gel.
Bekle. Efekti verdi oyun, çok güzel.
Şimdi canlar burada bakayım çıkış var mı başka? Bak şurada şeyler var, onu biliyoruz. Şurada da şeyler var, tamam. Tamam Hüseyin geldi.
Burası, burası neresi ya?
Şalter var. Bastım. Neye yaradı şimdi bu şalter?
Bence bir yılan sesi arttı gibi ama.
Yok yav. Sen nereden geldin şimdi? Ha? Arkadan gel. Aa canlar ben bu bölüm var ya, yemin ediyorum küfretmezsem ya.
Arkadan harbiden arka arka geliyor ya.
Hayır kaç tane geliyor ve nereden geliyor? Oğlum.
Buradan geliyor da.
Ben şu Enchant Golden Apple'ı.
Tamam.
Gitmediğimiz neresi var?
Ya dayı yeter de artık biz. Allah Allah ya.
Bak şu sağdan geliyor bir tane. Sağda ne var? Çok merak ettim.
Ya <laughs> ağlayacağım şimdi ya.
Spawner ışıklandırdım. Hadi canlar. Akıl sağlığını kaybet.
Hayır öldürüyorum zaten de rastgele yerlerde spawn oluyor. Oraya adam şey koymuş. Her iki bir saniyede bir her bir saniyede bir çıkıyor.
O sola gitme, sola gitme oradan ha. Allah.
Ben nasıl öldüreceğim? Allah oğlum yılanlara yılanlar var. Öldürüyorum yılanları.
İyi kurtuldun gene ha oradan. Onların öldürme hiçbir anlamı yok. Oradaki şeyler alabilsem ondan düşen dropları.
O larvaları ne yapacağım?
O larvalar şeye yarıyor. Dans etmemizi sağlayan aletler.
Ya yarım kalbim kaldı ya. Aşağıda boss ismi var.
Evet işte ona gitmeye çalışıyor. Bir türlü bulamadım rotayı.
Aşağı doğru kırsak ya. Şu an ben kırabiliyorum. Allah!
Ne oldu?
Her yerdeler ya.
Hadi öl artık.
Ya.
Öl artık.
Kafayı sıyıracağım. Bir şey mi kırdı ya? Neyi mi kırdı?
Buna elmas zırh da işe yaramaz biliyor musun?
Benim var ya, ben bana, tüm zırhlarım kırılacak ha bu gidişle.
Ya o timsahın olduğu yerde loot vardı ya. Oraya mı gitsek bir ancık?
Fikrim yok. Aşağı doğru ka- e, kazmayı teklif ediyorum. Niye bunu teklif ediyorum? Çünkü bende şu an e, şey yok, efekt yok.
Ben niye W tuşuna işe yaramıyor şu an bende?
Ben aşağı doğru kırıyorum.
Ana!
Allah! Dalga mı geçiyorsun ya?
Onun ona nasıl denk gelmiş olabilirsin?
Oğlum burada bir çıkış giriş var ha. Kapı var.
Tamam bir dakika Hüseyin Emir. Aha! Timsahları öldürüyorum bir dakika. Hadi. Tamam. Gel bakayım. Canlar çok dikkatli olmam lazım şu an çünkü biri kaptı mı bizi, biz bundan kaçamayız. Ben oha kaç tane timsah var burada? İşte dur gitme gitme geri çekil geri çekil geri çekil. Evet. Beni dinlemezsen. Ya senin gibi çocuğun. İki tane timsah kaldı. Tam biri öldü. Ne sandığıymış? Ulan senin gibi sandığın. Bunun için mi geldik buraya?
Ya az önceki yeri kaybettim. Neresi?
Aşağısı aşağı soldan aşağı. Buradan buradan Hüseyin buradan.
Ha gel, orada bir kapı var orada.
Bu nereye gidiyor?
Orayı ben kırdım da öldüm sonra. Şey dikkat et, o aşağıda bir şey vardı. Solunda.
Bir şey diyeyim mi? Gidilecekse buradan gidilecek. Yusuf Emir.
Koş!
Tamam ben bunun olayını biliyorum galiba.
Arkama bakmadım ben valla.
Bilmiyormuşum. Bilmiyormuşum. Aa, ateş koruması var bende.
Allah için burası nere?
Tamam.
Abi o şeyden var, o şeyden var. Kaç kaç kaç.
O şeyden dediğin.
Kırmızı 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 kırmızı.
Onu hallederiz ya dur. Şunları bir öldürelim de. Tamam. Vur. Vur.
Oğlum zombiler hala bur bir de buradan arka, arkamızdan gelmeye çalışıyor da lav şeyleri öldürüyor Allah'tan.
Şu örümcekler sıkıntı şu an. Bir dakika. Hüseyin Emir. Ne yapalım biliyor musun bak. Koşarak geç. Tamam. Ee, rota sana kaldı. Hadi. Tamam burada zombi geliyor ya. Tamam sıkıntı yok. Zombiden bir şey olmaz. Zombiden bir şey olmaz dedik. Beni sıkıştırdılar. Bir yardım edin öleceğim. İyi öldürdüm hepsini.
Tamam bu da öldü.
Şimdi bakalım burada nereye gidilecek? Burası bu kadarsa çok fena uçarım bu arada. Bir şey var bu arada burada ya kesin.
Bunlar açılıyor mu?
Bilmiyorum ki. Bakayım burası neresi?
Şalter var, buldum.
Nerede?
Şurada.
Aa oradan geçiliyormuş.
Aç.
Aç.
Ben niye sağ tıkladım, açtım.
Sağ tıkla. Açı, açık mı şu an?
Şu an açık galiba.
Bakayım. Ya bir yer açılmış olması gerekiyor şu an. Örümcek. Zamanı mı? Bu ne? Hüseyin buldum buldum.
Oğlum biz az önce burada kafayı yiyeceğim ha. beş yüz saattir buradayız bir de biz ya.
Oo, yarım kalbim kaldı. Vallahi buldum.
Bekle. Harbiden yarım kalp bırakıyormuş ha.
Oh be. Şimdi Hüseyin bak. Karşıda spawner var. Oraya uğramadan şu soldakileri indirmeye çalışalım.
Vallahi ben bir can yenileyim de hocam önce.
Ya şu zırhları at, ordunun olacağı yok. Sen al şunu. Güçlü vuruyor bu. Ver kalkanı. Ben hemen şundan koşuyorum. Rushlıyorum şöyle. Tamam canlandı oradaki. Çok güzel. Hepsi zombi. Hepsi de zombi canlandı. Hop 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 hadi öl.
Tamam.
Elmas. Oo çok iyi sandık. Totem of Undying ver.
Evet. Ee, zırhım yoktu. Güzel oldu benim açımdan.
Hop bütün elmas zırhları al alalım bence. Bunları parçalayabiliyor muyuz?
Zırhım hala yok. Popom, popom açık.
Yapacak bir şey yok. Sağda bir tane daha var. Hemen ona bakalım.
Geliyor.
Lütfen mantıklı bir şeyler spawn olsun. Tamam. Hepsi zombi. Hepsi lava düşsün, umurumda değil. Tamam. Hadi. Tamam bu da öldü. Hop öldü. Mükemmel.
Ya zehirlemesin olmaz değil mi ya? Zehirlemesin olmaz.
Bakalım. Oy pantolon.
Ay.
Altın.
Hoca.
Quartz ne işe yarar bilmiyorum.
Hop.
Bone Serpent. Ne bu? Oo, kılıç yapılıyor. Alan hasar veren bir kılıç hem de.
Bu arada bana geçen şurada şöyle bir şey çıktı bak.
Ne o?
Dur.
Ha, bunlar disk fragment. Bunlardan birleşip müzik diski yapıyorsun.
Ya ben de bir şey sandım mavi mavi yazınca. Allah.
<laughs> Ona da düşme.
Öldüm ki oğlum.
Şimdi canlar, beni en çok korkutan yer burası. Hüseyin, meşalen var mı?
Var ama öldüm geldim şimdi. Şu an bir şey. Allah köylü yatıyormuş ya.
Meşaleyi direkt koyman lazım. Bak şunların etrafına meşale döşemen lazım, şu karşıdakilerin.
Tamam bir, iki, üç.
Koş. Sen döşe, full döşe, full döşe. Burayı da sağ sağ sağ. Hop. Bak netherite zırhın var onun.
Hiçbir şey, hiçbir şey görmüyorum. Bilmiyorum. Hiçbir şey görmüyorum.
<gasps> Bu onlardan mı? Şaka mısın sen?
Baba kaçar.
Beni öldüremiyorlar da.
Beni öldürürler. Benim iki kalbim var şu an.
Bunlar ölmüyor mu?
Ya öldüm ya. Kafayı yiyeceğim. Zırhım yok.
Hı? Öldü biri. Tamam, bu da öldü. Diğerleri yanıyor. Tamam. Biraz daha meşale döşe de tabii şu köşelere falan. Sen bayağı döşe.
Burada özel, özel... Oğlum döşeyemiyorum ki bak. Yine geldi bunlar.
Hadi öl. Öl artık.
Ya şaka mı bu?
Oğlum kaç canın var be? Heh. Oh sonunda. Altın elma falan yiyeceğim.
Öleceğim. Vallahi öleceğim. Bana yardım lazım acil.
Oğlum sana nasıl yardım edeceğim bilmiyorum. Bana mı vurdun cidden? Ha, birbirini öldürdü. Bir ikisi fight atıyor. Ya şakasın. Oğlum bir dakika ya, bunlar full spam mı oluyor kalıcı? Hüseyin, spawnları kıramıyor musun?
Niye?
Yani ben şeyim. Yavaşlık efekti yedim, ondan kıramıyorum.
Aa dur. Dur dur dur.
Sende yavaşlık efekti olmaması lazım şu an.
Yo var da ya ben yanıma bir tane süt aldım fazladan.
İç hemen kır onları Hüseyin Emir.
Hadi inanıyorum yapabilirim.
Yaparsın yaparsın.
Hadi.
Diğerini de kır.
Diğeri nerede?
Ha tamam, kırdın. Tamam, onu da öldürdük mü bitti iş.
Allah için bir daha da ok atarsan bana var ya seni bulur.
Oğlum bak yeter lan.
Aa efekt yedim.
Ölümsüzlük totemim gidecek ha. Yarım kalbim var.
Manyak ya.
Oh hadi.
Dur şuradaki sandığı açmadık.
O zaman sağ, sol.
Oy, Sharpness dört kılıç var, ister misin?
Olur olur olur, ver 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 ver.
Şunu al, şunu al, şunu al. Netherite scrap buldum.
Nice. Arkandayım.
Gel al. Men Allah o değil, o değil, o değil. Benim kılıç o. Mending basılı bir tanesi.
Tamamdır. Açıyorum Hüseyin Emir. Boss fight.
Aa şapkası düşmüş. Şapka iyi midir?
Yani şapka loot veriyor ekstradan.
Sen diğer sandığı açtın mı? Burada bir tane daha var mı?
Yok.
Yok ya. Bana göğüslük lazım.
Açıyorum.
Aç.
Ama bunu açtım mı? Ha, tamam. Açtım. Dalga mı geçiyorsun lan?
E.
Kapıyı kırmaya çalışsak kırabilir miyiz?
Bekle, bekle, bekle. Ben e, bak ben eve T P'leneyim. Mi, süt alıp geleyim. Hemen şey yapalım.
Tamam, sen bir süt al gel çabuk.
Evet, şimdi süte gerek kalmadı, hemen burayı kırıyorum. Kırdım.
Bu mu? Sabahtan beri beklediğimiz boss bu mu? Ha? Senin kalıbına. Oha vurdu, uzağa vuruyor.
Öyle deme.
Oha.
Oğlum ha, hızlı, hızlı.
Aa! Hızlı öldü. İçeri gir. Ganimet. <laughs> Mezar. Oğlum bu ne?
Yalnız hocam severiz.
İyiymiş. Ha, harbi iyiymiş.
Severiz.
Oh elmas tamam. Ben oğlum mükemmel oldum.
Bu ne? Block of Brass.
Hiçbir işimize yaramaz.
Altın alayım. Ay elmas blok saklıymış.
Hüseyin burada zümrüt dolu. Zümrüt dolu. Zümrüt dolu.
Lapis alalım.
Ölümsüzlük totemi al. Bak burada
Allah için elmastır. Aa, full elmas zırhım.
canlar sonunda. Sonunda yani cidden. Unbreaking. Oh looting.
Güzel oldu.
Canlar, sonunda bu piramidi bir bölümde bitirdik ya. Süper. Netherite var. Bunu alırız. Ee, benim mining fage'im var.
Buradaki sende, sende pantolon mu? Ha, sende de her şey varmış ki.
Her şeyim var. Canlar, biz bölüm burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.